Eşsiz tarihi ve kültürel mirasıyla şehrin geleceğine ışık tutan Harput'un fethi ve İslamlaşmasının dokuz yüz otuz birinci yıl dönümü on dört Ekim Cuma günü Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenecek bir dizi etkinlikle kutlanacak.
Kutlama programı saat on üçte Harput Sara Hatun Meydanı'nda Mehteran konseriyle başlayacak. Sara Hatun Meydanı'nda düzenlenecek program, protokol konuşmaları, tasavvuf sanatçısı Ahmet Yüce konseri, fetih duası ve aşure ikramıyla devam edecek. Programın ikinci bölümünde Harput Hünkar Konağı'nda saat on dörtte Harput'un fethi ve tarihteki önemi konulu bir panel düzenlenecek. Nevzat Ülger moderatörlüğünde gerçekleştirilecek panele Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Profesör Doktor Beşir Aşan, Profesör Doktor Yüksel Aslantaş, Profesör Doktor Enver Çakar ve Doçent Doktor İsmail Aytaç konuşmacı olarak katılacak. Panelin ardından Şef Lokman Tasalı yönetimindeki Elazığ Belediyesi Kürsübaşı Korosu muhteşem bir konsere imza atacak. Harput'ta düzenlenen etkinliklerin ardından Harput'un fethi ve İslamlaşmasının yıl dönümü kutlamaları Belediye Kültür Merkezi'nde devam edecek. Saat on dokuz otuzda aşure ikramı ile başlayacak programda Devlet Klasik Türk Müziği Korosu tarafından Harput İlahileri ve Muharrem Ayı İlahileri konserleri düzenlenecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Öğretmen Evi önünden saat on bir otuzda ücretsiz otobüs seferleri düzenleneceği belirtilerek kutlamalara tüm halkın davetli olduğu bildirildi.